Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Dalgalar kumsallarda, mutluluk masallarda, eridi bitti ömrüm.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
O yüzden dedim bak çekin işi sıkıntılı iş.
Motor çok yakıyor. Parçası pahalıymış. Yemeyeceğim baba. Baba yiğidine bineceğim. Hatta oranın yediği esirgenmez imiş. Tamam.
İstanbul'da yok mu? Ankara'da olabilir mi?
Hı, olur.
Adana'da? Karıştırma yahu. Bu memlekette yok, bu memlekette. Ha, Almanya'da olabilir mi? Bırak yahu, dünyada yok.
Garibanın yüzü gülür mü kardeşim? Garibanın yüzü. Şuraya bak. Şuraya bak. Açıkçası hayat bir çay, mutluluk, şeker. Bizim gibi garipler çayı şekersiz içer kardeşim.
Yine insanlık bende kalsın deyip sustuğum çok şey var. Zaten size hak ettiğiniz gibi davransam çok üzülürsünüz.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benim de bu rüya değil.
Babamın oğlum marşa bas, motor ısınsın demesiyle başlayan bu sevdamız bir gün olay yerine gelen ambulansın siren sesleriyle son bulacaktır. Sevdamızın adı Berrak, sonu toprak. Giden kral jetçi, dönen...
Ey maşallah, bu canavara tarla mı dayanır ki?
Yalnız tarla mı damat, koy arkasına vagonu köyden köye adam taşır.
Senin plakanı alsalardı var ya, ben sana biliyordum oğlum ne yapacağımı ama plakayı alamamışlar. Eğer bir insanın eğitimi eksikse, görgüsüzse jandarma nereye yetişecek? Polis nereye yetişecek?
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimle savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı.
Hayat bize istediğimiz hiçbir şeyi gül oynayıvermedi. Ama sıkıntı yok. Biz de zaten her şeyi söke söke aldık.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam ediyor.
Motor çok yakıyormuş. Parçası pahalıymış. Yemeyeceğim baba. Baba yiğidine bineceğim. Hatta oradın yediği esirgenmez imiş. Tamam.
Madem dünyaya dargındın, oldu kurban diye doğdun, hayat yolunda yorgundun, oldu kurban niye doğdun? Söyle.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işin olmaz. Aslanlar gelsin.
Şimdi bu ne para kırar biliyor musun? Tüh, kaçırdık adamı elimizden. Bayağı da güzel adammış bu eski damadın ya.
Cengiz, hayırdır canın sıkkın bir saatte seni izliyorum.
Hepinizi köpek gibi diz çöktüreceğim. Yalvaracaksınız. Yapma diyeceksiniz. Etin buduyla döveceğim hepinizi. Ne?
Kurban oldum. Mülk Allah'ın. İlatına binen ya düğünden er ya bayramda. Ama bir insan bilmiş bizim elimize bunu vermiş. Parçalama lan yüce. Şerefime.
Ulan arkadaş bu masayı yapan adam ne yapmış da? Arkasında kıvrattırıyor bizi, kendi gidiyor. Ara akıl arkadaş. Şuna bir bak ya. Allah Allah, Allah Allah. Şaşan kalın ya. Hay.